Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir video paylaşacağım. Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'den gelen harika fotoğraflar, aşk dolu görüntüler sizler için kanalımda. En güzel görüntü ve en özel paylaşımıyla Gökberk Demirci ve güzeller güzeli sevgilisi Özge Yağız dizide canlandırdıkları Reyhan ve Emir karakteriyle seyirci karşısına çıkmış ve daha sonra dizi aşkını gerçek hayata taşımıştılar. Dizi aşklarını gerçek hayata taşıyan ünlüler listesine giren oyunculardan yeni fotolar geldi. Yeni dizi çekimlerine başlayan Gökberk Demirci muhteşem paylaşımlarıyla gönülleri fethetmeye devam ediyor. İkiliden gelen harika fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.